Sarıca arı ve eşek arıları için hazırlamış olduğumuz tuzağımızı açalım hep beraber bakalım içinde neler var neler yok. Şimdi arkadaşlar böyle bir aparat yaptık kendimiz. Şöyle üzerinde tel var. Yaklaşık bir bir buçuk santim yükselti var. Ee, bunu üzerine kapak olarak koyacağız. Kenarlarına e, fare yapıştırıcısı süreceğiz. Ortaya bal ve tavuğumuzu koyacağız. Buradan yani şuradan kenardan giren arılar direkt olarak yapışkana yapışsın diye. Yani normalde şimdi buraya biz yapışkan sürdüğümüz zaman ne yapıyor? Tavuğa konup oradan tekrar kalkma ihtimali var. Bu şekilde tamamen e, tuzağımızı daha da güçlendirmiş olduk. Evet arkadaşlar, fare yapıştırıcısını sürüyoruz yavaş yavaş. Şöyle koyduğumuz zaman şöyle orta yere ne tavuklar koyacağız. Tam orta yere buraya denk geliyor. Şöyle bir iki tane tavuk koyalım. Şey, balık koyalım. Bir iki tane balık koyalım. Bir tane yeterli. Şöyle bir, birkaç dilim de tavuk koyuyoruz. Sarıca arıyı çekmek için elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz.
Bir bakayım. Bir bakayım.
Gördün mü kızım?
Ay bu ne? Ya.
Bu şekilde tuzağımız şu şekilde de koyduğumuz zaman artık aralığımıza yerleştirdiğimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu, şu şekilde ortada kalıyor.
Neden?
Sarıca arılar neden dedi kızım? Sarıca arılar direkt olarak e, ete ulaşamamış oluyor. Kenardan gireceğiz, girdiği için şu bölgeden direkt yapışkana yapışacak. Sarıca arı ve eşek arıları için hazırlamış olduğumuz tuzağımızı açalım hep beraber bakalım içinde neler var neler yok. Açalım bakalım ne yakalamışız. Bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten e, şöyle kenara koyalım. Ete ulaşamadan görüldüğü gibi kenarlarda yapışmışlar. E, ete daha ulaşamamışlar. Hemen oradan girerken yapışmışlar. Sinekler var. Kara sinekler. E, eşek, e, sarıca arılar var. Bir tanesi daha yeni yakalanmış. Oynuyor şu anda. Bu şekilde yani dediğim gibi benim arılıkta çok bir sarıca arı ve eşek arısı tehlikem yok. Olanları da zaten yakalamışız. Bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Faydalı olur. Bir sonraki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.